Gelelim geçmiş zaman, Konjunktiv 2 geçmiş zamana. Geçmiş zaman perfekt cümlesindeki geçmiş zamanla aynı arkadaşlar. Yani ich gehe in die Stadt cümlesini perfekte çevirdiğimizde ne oluyor? Ich bin in die Stadt gegangen. Bu durumda bin gegangen, oradaki bin wäre gegangen oluyor. Ich wäre in die Stadt gegangen. Çarşıya giderdim ama gitmedim. Ya bu geçmiş zamanda tam tersi yine. Ich wäre in die Stadt gegangen ama gitmedim. Giderdim ama gitmedim. Haben ile de yine durum aynı şekilde. Ich esse, yemek yiyorum. Ich habe gegessen, yemek yedim. Ich hätte gegessen, yemek yerdim ama yemedim. Bu çok önemli. Yani bu ne demek oluyor? Geçmiş zaman da geniş zamandan daha basit Konjunktiv 2'de perfekt gibi. Hätten, wären artı Partizip 2 geliyor. Normal perfekt gibi. Wenn du mir Bescheid gesagt hättest, wäre ich gekommen. Bana haber verseydin gelirdim. Wenn ich das gewusst hätte, hätte ich dir geholfen. Bunu bilmiş olsaydım sana yardım ederdim. Wenn ich genug Geld gehabt hätte, hätte ich mir ein Handy gekauft. Wenn ich nicht krank gewesen wäre, hätte ich mit dir eingekauft. Eğer hasta olmasaydım seninle alışveriş yapardım. Bu kadar aslında geçmiş zaman. Daha basit.